Sonunda geldiler arkadaşlar. F-117 Nighthawk. Bu sefer doğru söyledim. Oyuna ilk start uçağımız geldi. Bugün size hangi uçakların geldiğini göstereceğim. Sonra ayrıyetten bu uçaklar için, bu uçakların her biri için ayrı ayrı videolar çekeceğim. Sırf o uçaklara özel. Ama şu an ilk önce neler geldiğini göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce F-117 Nighthawk geldi. İlk start uçağımız. Hemen şöyle ilk diğerlerini de göstereyim. F-15E'miz geldi. Sonra Rusya'da Su-34 geldi. Güzel duruyor. Ördeğe benziyor. Ördek biraz. Su-34'ümüz geldi. Sonra İsrail'de F-15E2 geldi. Pardon, F-15I geldi. Şaşırmadım bunu geldiğini açıkçası. Bu F-15 arkadaşlar, Amerika'daki F-15'ten tek farkı motorları. Amerika'daki F-15'ten çok daha güçlü ve çok daha hızlı. Dün bununla 2000'i gördük bu arada. Yanlışlıkla haberim olmadan yayında. Bununla 2000'i gördük. Bu bayağı iyi bir uçak. Öncelikle size arkadaşlar F-117'yi göstereceğim. Gelmeden önce bakın. Artık havaalanından spawnlamamıza gerek kalmadı. Buradan istediğimiz yeri seçebiliriz. Şu an iki tane var ama çok büyük olasılıkla daha fazlası gelecek. Nereden yüksek, ne kadar yükseklikten spawnlanmak istediğinizi buradan seçebiliyorsunuz. Ayrıca <clears throat> uçakları, test uçuşundaki uçakların yüksek bir yardım top tier'da mı olmasını yoksa low tier'da olmasını mı, bunu seçebiliyoruz. Geri kalan hepsi aynı zaten. Yakıt olsun, gün saati olsun, her şey aynı. Biz 7 kilometreden Denmark'ta spawnlanacağız. Tamam. Daha güzel oldu. Evet arkadaşlar, F-117 Nighthawk. Bayağı güzel duruyor bu arada. Cidden çok güzel duruyor. Ya benim inanılmaz hoşuma gitti. Şu anda Developer sunucusunda deniyorum bunu. Developer sunucusunun sebebi arkadaşlar dengelemek amaçlı açılan bir sunucudur bu. Şu anki uçaklar oyuna girecek son halleri değil. Önceden onu söyleyeyim size. Uçak tamamen stealth, radarlara yakalanmıyor. Radara yakalanıyor ama inanılmaz derecede küçük gözüküyor radarda. Yani onu kendinizin <laughs> ayıklaması gerekiyor. Tabii onu yapabilecek bir göz varsa helal olsun. Şu anda uçak stealth ama şu hareketi yaparsam arkadaşlar, bomba kısmını açarsam bölmesini, uçak artık stealth olmaktan çıkıyor. Zaten uçaklar neden stealth'tir arkadaşlar? Radar sinyallerini geri püskürtmemeleri. Şu anda öyle bir şey yok yani. Bu gayış gibi çıktılar ortaya. Hemen deneyelim. Mesela nerede bizim hedefimiz? Gel bakayım şuraya. Mesela şuna kilitlenelim. İki tane yapıştıralım şu arkadaşa. Falan kilitlenemedik mi? Dur. Tamam. Hop git bakayım. Bay bay. İkisini de gönderdim. Sonra bu zaten bomba şeyi kendi kendine kapanıyor olması lazım. Aynen. Kapandı. Size bir de içini göstereyim bunun. İçi de böyle. Çok hoş duruyor. Simülasyonlarda nasıl olacak ben çok merak ediyorum. Simülasyonda bayağı güzel olacak bu arada. Oynaması aşırı keyifli olacak. Çünkü sizi kimse vuramayacak. İstediğiniz kadar <laughs> rahat puan kasabilirsiniz. Ya filo aracı bu. Filo aracı bir de. Onu da söyleyeyim.
Ona da isabet etti bu arada iki tane bombası. Tabii iki tane bomba onu almaz. Kocaman kocaman gemiyi almaz. Bu böyleydi arkadaşlar. Herhangi bir top mermisi yok. Air to air, havadan havaya füzesi yok. Dediğim gibi sadece iki tane bomba taşıyabiliyor. Değil mi? Yazık gemi. Gelin bir tane daha atalım bari. Ayıp olmasın. Tut bakayım. Bomba bölmesi açılsın. Tamam. Tut bakayım. Tamam, onlar onu yiyecek. Bakın bir de çok uzaktan bakalım. Nerede? Lan dur, neredeyiz? Kendimi kaybettim. Ha. Baksana uzaktan böyle gözüküyor ya. Ay tutturamadım. Neyse isabet etti en azından, isabet etti. Yok, uçak gerçekten bayağı güzel arkadaşlar. Ben çok sevdim. Hatta size şöyle bir hareket de göstereyim. Bakın bunu da yapabiliyor. Evet, kanatlardan vazgeçtik ama hızlı olduğum için. Ya dediğim gibi böyle hareketler yapamaz yani normalde. Ya bu arada yeni havaalanı o da. Göstereceğim, onu da göstereceğim. Hemen F-15'e geçelim. F-15'in payload'u aynı arkadaşlar. Bunda hiçbir şey yok. Yeni olarak şu arkadaşlar geldi. Hemen göstereyim. Ve Afterburner'larımız, evet. Yeni Afterburner'larımız vatana millete hayırlı olsun arkadaşlar. Artık yeni Afterburner'larımız var. Bayağı güzel duruyor. Her uçak için farklı bu arada. İnanılmaz hoşuma gidiyor. Ve Vapor dedikleri şey geldi. Sonunda uçağın üstündeki gördüğünüz rüzgar sonunda eklendi. İnanılmaz mutlu oldum. Gerçekten inanılmaz mutlu oldum. Yani böyle küçük detaylar beni çok mutlu ediyor. Niye bilmiyorum, <laughs> benimle mi alakalı. Yani siz de mutlu oluyor musunuz? Yazarsınız aşağıya. Yani ama inanılmaz güzel duruyor. Benim çok hoşuma gitti. Ve ayrıyetten base'ler geldi. Artık test uçuşlarında arkadaşlar bombalarınızı deneyebileceksiniz. Hangi bomba ne kadar base alıyor, ne kadar base canı götürüyor. Ya da bir bombayla ne kadar sürede oraya ulaşırsınız. Artık onu zaman tutarak kendiniz halledersiniz. Hemen size bu yeni gelen 17 tane bombayı göstereyim. Şurada şu arkadaşla yine bir etkileşime girelim. Gel bakayım buraya kanka. Seni bir tutalım biz 2 dakika. Tamam. Şimdi sen gidiyorsun. Hop bay bay. Hepinize bay bay çocuklara. Kendinize iyi bakın. Bir dakika sonra görüşmek üzere. Tamam, onlar oraya gidecek. Ve Su-34'e de arkadaşlar ve F-15'e de yeni radar sistemi geldi. GMTI denilen şey. Bu yer içerisinde yerde hareket eden nesneleri algılıyor. Mesela tankları. Bakın görüyor musunuz? Nasıl tanka kilitlendim. Bunlar arkadaşlar yer hedefleri için olan radar. Yani yerde giderken hareket eden herhangi bir şeye artık kilitlenebileceksiniz. Böyle bir özellik gelmiş. Böyle bir radar gelmiş. İnanılmaz beğendim. Gerçekten dehşet güzel olmuş. Zaten ayrı Afterburner'lar da ayrı bir güzel. Afterburner'ları çok sevdim ya. Yani çok güzel duruyor. Baksanıza of of, çıkar o dumanları yine. Ay çok güzel durdu.
Ya bu böyleydi. Bunun herhangi bir farklılığı yok arkadaşlar. Aynı uçak yani bizim F-15'te, önceki F-15'te aynı. Yine kafa radarı falan da var. Hiçbir şey değişmemiş yani. Hepsi aynı. Geldik Su-34'e. Favori uçak, favori ülkeniz arkadaşlar. Rusya Su-34 geldi. Uçak bayağı güzel. Ama dediğim gibi bu uçak son şey değildir. Son oyuna gelecek hali değil. Payload'unu göstereyim şöyle. Payload'u da aynı. Buna tek bu arkadaşlar gelmiş. Bu arkadaşlar biraz güçlü. Yani biraz demeyeyim, bayağı güçlü. Bunları çok sevdim. Yeni bildiğiniz gibi kaç? 8 tane R77, 2 tane de R73 taşıyor. F-15'te de öyleydi. Yine aynı payload arkadaşlar. 6 tane AIM-120 taşıyor. 2 tane de AIM-9M taşıyordu. Sizlerle bunu deneyelim. Çünkü hepiniz zaten biliyorsunuz füzelerin ne olduğunu. Hemen şöyle yine kalkalım. Hazır mısınız? Afterburner'lar geliyor arkadaşlar. Bam. Aa, çok güzel olmuş ya. İnanılmaz güzel olmuş ya. Ya Gaijin gerçekten bu sefer yapmış. Vallahi Gaijin bu sefer inanılmaz güzel. Bu bu arada büyük bir update değil arkadaşlar. Bu büyük bir güncelleme değil. Yani büyük bir güncellemeden kastım, Gaijin'in büyük bir güncelleme adı altında getirdiği bir güncelleme değil. Asıl büyük güncelleme Aralık'ta geliyor. Ki bana göre inanılmaz büyük bir güncelleme. Yani F-117 geldi oyuna. Neyse size kokpitini de göstereyim bunun. Merhaba abi, iyi misin? Merhaba. O bakıyor bir yere bak. Nereye bakıyor bilmiyorum. Kokpiti böyle arkadaşlar. Kokpiti de bayağı güzel. Bunu da çok güzel yapmışlar. Yani çok detaylı yapmışlar. Zaten yani detaylı yapacaklar da yani. Benim yine de hoşuma gitti. Aa, bu biraz şanslı. Onda 3 ekran var. Bende 2 ekran var. Neyse. Size şu uçağı dışarıdan göstereyim. Bakın bunun dumanını göstereyim size. Bunun dumanı da böyle. Yani çok güzel duruyor ya. Bayağı güzel duruyor. Evet, gördüğünüz gibi biraz fazla dönüyor. Yüksek hızlarda bu kadar ağır olmasına rağmen fazla dönüyor. Gelin sizlerle hemen şu şeylerini deneyelim şu arkadaşım. Bombalarını deneyelim. Kilitlen bakayım şuna. Tamam. Bakın arkadaşlar, bunda şöyle bir şey var bak. Atıyor. Bam. Bir süre sonra kendisi art kapısını açıp gidiyor. Bu bayağı güzel. Bunlar da çok uzağa kadar gidebiliyor bu arada. İstersem onlar çarpsın bir. Yani ben şuradakine kadar gönderebilirim onu istersem. Şu base'e kadar gönderebilirim. Hatta gelin deneyelim sizlerle. Gel abi. Kilitlen şuna. Tamam. Gidin bakayım siz. Bakalım tutacak mı? Onlar buradan çok rahat tutar. Artık base alacak arkadaşlar. Eğer Su-34 ile kasmaya karar verirseniz baya baya rahat. Size manevrasını göstereyim. O sırada o bombalar gitsin. Aynen, onlar çok rahat gider oraya. Bunlar çok uzak mesafeden gidebiliyor arkadaşlar. Yani şöyle base'ten kalktıktan sonra güzel bir yüksekliğe çıkarsanız ve atarsanız çok rahat bunlar base'e ulaşır. Hadi gidin, benim yüzümü kara çıkarmayın. Şimdi çok neden developer sunucusu diye bir şey var? Neden developer sunucusu açılıyor? Size onu göstereceğim. Arkadaşlar böyle bir manevra yok bu arada. Bakın böyle hop arkaya döndüm. Arkadakini vurdum. Öne geri döndüm. Böyle bir manevra yok bu arada. Sonra zaten 2 saniye sonra düzeliyor hemen kendisi. Hayır, füzelerimiz yine... Ulan onlar tutmadı mı? Tutmuş olması gerekiyor.
Niye böyle oldu? Gidin bakayım. Biz de bu sırada manevrayı deneyelim yine. Şuna baksanız arkadaşlar. Manevrası inanılmaz iyi. Yani döndüm, yani durdum, havada durdum bildiğiniz. Ha böyle bir saniye sonra. Hadi be, yapma. Düzel ya. Tamam, düzelttik. Yine usta pilotluğumuza verdik. Aa, şu Vapor'lara bakın arkadaşlar ya. Aa, çok güzeller. Ha, flare de bu. Flare de artık sonunda aşağıdan atıyor. Ha, bu arada o base'i de almışız. Radarı normal Rus radarlarına alışkın olmadığımız bir şekilde dik değil. Kare. Aa, radar demişken arkadaşlar şunun radarına bakar mısınız? Radarını söylemeyi unuttum ben. Yani radarın ne kadar hızlı ve ne kadar yüksekliği ve alçaklığı taradığına bakar mısınız? İnanılmaz iyi. Oyunda şu anda böyle bir radar yok. Böyle bir radar yok oyunda. İnanılmaz güçlü bir radar. İnanılmaz iyi bir radar. Yani sonunda gerçekten Rusya'yı sadece şu uçakla oynamaya karar verebilirim. Neyse olur. İlk defa kullanıyorum arkadaşlar. Deniyoruz. Bir sakin olun. Tamam, ona atalım. Ona şimdi gider. Yani bu dediğim gibi çok biraz güçlü bir şey. Tank oynayan arkadaşlar artık Allah sabır versin diyorum. F-117 ile de birlikte. Şöyle de bir havaalanının üstünden geçelim sizlerle. Su-34 oynarken göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi yeni havaalanı bu. Yeni pistimiz bu. Ya inanılmaz güzel duruyor. O önceki sadece pistteki gibi sade durmuyor. Birazdan da inerim üstüne diğer F-15'i gösterirken. Yani gördüğünüz gibi baya baya güzel duruyor. Yeni renkli yeni şeyler katmışlar. Yeni renkliler katmışlar. Ben çok beğendim açıkçası. İnanılmaz beğendim söyleyeyim. Hani gelin size bir tane daha bir manevra atalım son. Yani böyle bir manevra yok. Yani benden size söylemesi. Evet, son olarak da İsrail'e gelen uçağı göstereyim arkadaşlar. Bunların her biri için ayrı bir video çekeceğim. Onu söyleyeyim. İsrail'e gelen de aynı. F-15'te payload'da aynı. Hiçbir farkı yok. Varsa da arkadaşlar düzelsin beni, benim fark etmedim. Ama benim bildiğim kadarıyla aynı. Yine bu füzeleri var. Bu sefer size şeyleri göstereyim. Aim 120'den göstereyim. Tamam, 2000'e çıkacak. Yani top tier'da 2000'e çıkan bir aracımız var arkadaşlar. Yani İsrail kasan arkadaşlar, İsrail oynayan arkadaşlar yaşadı biraz. Bu bayağı güzel. Size son bir de havaalanını göstereyim. Bir iniş yapalım oraya. Buradan kurtaramayacağım değil mi? Yaparım, yaparım. Yaptım lan. Vallahi yaptım ha. Tamam, güzeldi. Kendimle gurur duyuyorum. Tamam, inelim. Biraz inşallah o direğe çarpmam. Çarpmam ya. Burası helikopter yeri. Şurası bizim ev. Bakın burada uçakları tuttukları hangarlar var. Burası nere? Burası da kule. Ne kulesi? Ya şey kulesi tabii, biliyorum ne kulesi olduğunu da. Spesifik olarak ismini bilmiyorum. Yani buraya böyle şeyler eklemişler. Buraya gidip park edemiyorsunuz. Baştan söyleyeyim. Böyle maç esnasında falan öyle şapşallıklar yapmaya çalışmayın. Tabii ben sağa dönemiyorum. Çünkü benim sağa dönme şeyim kapalı. Hangara giremeyiz. İçinden geçtim. Bakayım bunun içinden geçebilecek miyim? Tabii dönemiyorum ki.
Yok, dönemedim. Evet. Neyse, kalkalım. Kalkamadık. Arkadaşlar bu uçakların her biri için ayrı ayrı video çekeceğim zaten. Dediğim gibi video bu kadardı arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.